Merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün sizlerle birlikte takipçimle vs atıyorum. Yani yorumlarda görmüşsünüzdür. Ayşe Kaplan diye biri vardı. O şimdi onunla ek geçti. Daha doğrusu arkadaşım yani de yani takipçim değil, yani takipçim sayılır. Arkadaşımla vs atıyorum yani takipçimle. Yani izleyen varsa yorumlara yazsın. Aydın bu falan filan diye. VS atarız. O da onunla da video çekeriz. Sıkıntı yok. İzleter ki yazın. Ben yani yazan herkese vs atmaya çalışacağım. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar başlıyoruz. M4 VS'si. Bismillah diyoruz ve haydi bakalım.
I need a weapon.
Let's go.
Sıktığını belirtiyor orada.
Reloading!
Evet. Görüyorum ama
Blue team has scored for the first time.
aldık. Ufak bir şey yapmam lazım benim. Tamam. Oradan gelmiş. Durdu. Hiç anlam veremedim. Neyse. Devam edelim maçımıza. Abo abo abo.
Reloading!
Neyse. Bir tık kör olduk. Şimdi arkadaşlar pingim biraz yüksek. Oyunda lag takılmalar oluyor. Ben şu an kötü bir şekilde ölüyorum da tabii durmadan. Normalde almam lazım ama rastgele sallayalım ya.
Down! Cover me!
Aa 259 ya abi. Ne yapayım ben? Biraz Valla VS atmaya atmaya biraz şey olmuşuz. Bir tane vereyim mi? Şuradan gelecek gibi. Şuradan da gelebilir.
Abo abo abo. Beni izlemeyin, ben körüm. <laughs> Allah'ım. Kollarım yok. Çok güzel oynuyordum da. Oyunu biraz bıraktım ya.
Ne?
Cover me!
Ne sesini duymuşsunuzdur. Abi çok kötü oynuyorum. Buraları koymasam mı? Oo. Oyun unutulmuş bayağı bir.
No mercy!
Oyunu cidden unutmuşuz.
Reloading! Cover me!
Neyse sıkıntı yok hocam.
Reloading!
Oha! Lan! Hayır yani. Odaklanmak lazım. Daha başlamadık oğlum, sakin olun. AVM almış bir daha, AVM ile şekil şekil. Ya ciddi diyorum. <laughs> Çok güzel oynuyorum. Ha, silahı alamıyorum ki elime daha. Düzeltmemiz lazım. Ses veriyor nedense. Gördüm.
Fire! Cover me!
Şimdi
Abi internetine
pingimiz bir sabit 20 kalabilse keşke. Başaramıyor.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Ya benim de kötü olma oynamamdan kaynaklı bir durum da var. Şöyle atamıyorum ya.
Ne?
İki tane headshot. Şöyle atıyorduk da atamıyorum nedense artık.
Reloading!
Şimdi öncelikle bir zaten moral bozsak gerisi gelecek ama Ya baksana.
Bak hocam bu çocuk ışık.
Arada kırmızı oluyor ama <laughs> ışınlanıyormuş. Ben de nasıl alamadım. Şu özelliklerimi bir kullansam. Oha oha oha. Ha, tamam. Benim salağım. Yumruk attı. <laughs> Hayır. Ya bunların hepsini koyacağım. Sıkıntı yok.
Reloading! Cover me!
Abi malım ya. Ciddi diyorum malım. Neyse. Hayır. Bu ne? <laughs> İkimiz de sıkamıyoruz.
Reloading!
Şu wow. Bir tane benim sevdiğim wow var. Orada da aytarız.
Expired! Cover me!
Ya zar zor alacaksak alacağız yani. Bu da zar zor. Bu kim lan? <laughs> Hayır. Abi! İki headshot attım. Nasıl gitmedi lan? Tek onu da atmadım. Paslanmışız hep ya. Ben sıkayım hadi bir tane de. Hey! Ne yaptı bu? İsmail çık İsmail. Hayır. Mermi yediremiyorum ki. Gençler kaybettik galiba. Bu botu yenerim. Siz de bu botu ben de yenerim diyorsanız aşağıya ID'nizi bırakabilirsiniz. Kesinlikle bir pazarlama stratejisi değildir.
Reloading!
Elimiz soğuk hocam ya.
No mercy! Cover me!
Yani şu andan itibaren hiç el vermezsem 10, 15, 14 kazanırım gibi. Şarta bak, hiç el vermezsem. Tamam.
Reloading!
Şimdi bu kadar al vuran alıyor şu an. Nerede ki İsmail?
The red team doesn't have a lot of time left. Cover me!
Çok kötü oynadım. Gitmeyeceğim, hadi beraber bite. Ya beraber ya kazanacağım.
Reloading! Spree for the blue team!
Tamam. Ay. Güzel bir maçtı. Benim kötü oynadığım. Arkadaşım da takipçim de güzel oynadı vallahi. Tebrik ediyorum. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup videoma like atmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Görüşürüz.